Ne oldu, Ramo kurtulmuş mu?
Yaralandı dediler ama daha haber alamadık. Ceyhan'ın ipiyle kuyuya inersen işte böyle boynuna dolanır kalır.
Ben o ipi bırakalı çok oldu Süleyman'a. Elime eteğimi çektim. Dolanırsa sana dolanır.
Herifi cezaevinden kurtarmadan önce düşünecektim. Öyle kolay mı lan bu işten sıyrılmak? He? Sen de bu pisliğin içindesin. Hoş geldiniz.
Yavuz Bey.
Burada neler olduğunu Cihangir Bey'e izah etmekte artık zorlanıyorum.
Bizim bu işte bir alakamız yok Yavuz Bey. Siz arayınca öğrendik.
Kendi adına konuş lan. Sen kimsin ki benim adıma laf söylüyorsun?
Hiç zahmet etmeyin beyler. Buraya sizi dinlemeye gelmedim.
Neler oluyor Yavuz Bey? Bu kim?
Bırakalım da kendisi söylesin. Kimsin sen, söyle bakayım.
Adım Şevket. Halef'in adamıyım. Ramo'yu öldürmemi söyledi.
Tamam, bırakın gitsin. Bu işi temizlemeniz için size bir fırsat verdim. Fakat iyice elinize yüzünüze bulaştırdınız.
Ok yaydan bir kere çıktı mı mutlaka bir yere saplanır Yavuz Bey. Haber aldık ama yetişemedik.
Alpay.
Hı. Kendi adıma konuşmam gerekirse benim bu işte bir alakam yok Yavuz Bey. Ben karışsaydım ne Ramo kalırdı ne de ailesi.
Yine de temizliğin bir ucundan tutmanda fayda var. He? Halef, Ceyhan, Kirpi. Üçünü de ortadan kaldırın. Hemen.